Bundan sonra böyle mi? İster misiniz bundan sonra kurbansız, bayramlaşmasız kurban bayramları, teravihsiz, hatta oruçsuz Ramazanlar kutlayalım? Bayram namazlarını da kaldırın gitsin. Fetvasını bulursunuz, endişe etmeyin. Hatta niye oruç tutuyoruz ki? Açlık ve susuzluk mikroba karşı direnci azaltabilir. Hem zaten bu mikrop kanda yoğunluğa sebep oluyor. Yeteri kadar su almayınca ölümcül sonuçları olabilir. O zaman hayati bir sebep söz konusu olduğu için Diyanete bile sormaya gerek yok. Bilim kurulu karar versin, olsun bitsin. İsterseniz DSÖ'ye, FDA'ya sorabilirsiniz. Onlar da onay verir. Suudi Arabistan ve Mısır'ın Vehhabi müftülerinden de fetva almak zor değil. Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan fetva almaya gerek yok. Zaten onlar da önce bilim kurullarına soracak. Bilim kurulu da bakana soracak. Bakan da Cumhurbaşkanına soracak. Niye uzatıyorsunuz ki? İtalya'da bir grup doktor 100 otopsiyi inceledi. Otopsi sonucunda Covid-19'un kanı pıhtılaştıran bir virüs değil, bir bakteri olduğu anlaşıldı. Covid-19'a aspirin ve kan inceltici ilaçlar öneriliyor. Aslında kimi virüs diyor, kimi bakteri diyor. İzole edilmemiş bir mikroba ilaç ve aşı yapıyor birileri. Biz de yutuyoruz. Tanı kiti, PCR testi yanlış. Sürekli mutasyona uğrayan bir mikropla nasıl mücadele edilir bilmiyoruz. Maske, mesafe, musluk, HES ve sonuç ortada. Tedbir, teşhis ve tedavi konusunda farklı fikir ve teklifler bir türlü Ankara'dakilerin kulağına gitmiyor. Bu görüş sahipleri de doktor, akademik kariyer sahibi insanlar. Yerli ve milli çözüm teklifleri FDA ve DSÖ onayı olmadan Ankara'dan itibar görmüyor. Sağlık Bakanlığı bu tür ilaçlara, Gıda Tarım Bakanlığı, Bilin sentetik etine, diğer birçok ürününe onay veriyor ama 1000 yıllık gelenekte var olan gıda takviyesi konusunda işi yokuşa sürüyor. Sinovac tartışması zaten bitmiyor. Bizimkiler Çin hükümetinden, halkından daha çok sahiplendi bu işi. Şimdi bir de BioNTech yaptırın daha garantili olsun diyorlar. Dünya şaşkın ördek gibi. Hindistan tartışmalardan kurtulamayınca DSÖ ve FDA ya da Avrupa, İngiltere, Japonya tarafından acil onay verilen tüm koronavirüs aşılarının kullanımına izin verdi. Çin, Sinovac ve Rus Sputnik aşısının da birbirine benzediğini açıkladı. Şimdi ülke bu karma aşı politikasının mikropların bu aşılara karşı hızla direnç kazanması, mutasyon sürecinin hız ve güç kazanması endişesini taşıyor. Muhtemel sonuç daha büyük salgın, daha çok hasta, daha çok ölüm.
Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon, insanların vücutlarına yakın gelecekte çip takacaklarını ve böylece hastalıkta erken teşhis için yeni bir imkan sunacaklarını açıkladı. Biz bu iş biyolojik savaşa benziyor, Covid biyolojik ajan diyoruz da birileri inanmıyor. Biz konunun Türk Silahlı Kuvvetleri, Milli Güvenlik Kurulu ve Milli Savunma Bakanlığı tarafından ele alınmasını istiyoruz da birilerinin kulağına gitmiyor bu talep. Ama Pentagon iş üzerinde. Amerika'da Pentagon Savunma Ar-Ge Dairesi'nde üretilen çiplerin askerlerin deri altına yerleştirilmesi gündemde. Yakında NATO gündemine de gelir. Herhalde bizde de Allah korusun Savunma Sanayi Müsteşarlığını görevlendirirler. Yerli ve milli bir çip üretmek için. Geçen gün bir konu internet medyasında Pentagon'dan Abdurrahman Dilipak'ı haklı çıkaracak iddia diye yer aldı. Bakın dört koldan saldırıyorlar. Adım adım geliyorlar. Alın size bir haber daha. Amerika'nın ilaç düzenleyicisi Avrupa Birliği İlaç Ajansı, Covid'e karşı geliştirilen Oxford AstraZeneca aşısının kan pıhtılaşması dışında kaçış sendromu olarak da bilinen sistemik kılcal sızıntı sendromuna da neden olabileceğini duyurdu. Kaçtığınızı sandığınız şeye doğru koşuyorsunuz. Bunu daha ne zaman anlayacaksınız? Mayo Clinic'e göre bu kaçış sendromu böbreklerdeki, beyindeki ve karaciğerdeki dokuları normal işleyişi için ihtiyaç duydukları oksijen ve besinlerden mahrum bırakabiliyor. Durum tedavi edilmezse organ yetmezliğine, hatta ölüme yol açabiliyor. Sendromun ataklarından genellikle bir veya iki gün içinde iltihaplanma, yorgunluk, karın ağrısı, mide bulantısı, kas ağrıları, artan susama, vücut ağırlığında ani artış şeklinde ortaya çıkabiliyor. Johnson & Johnson ve Oxford AstraZeneca'nın aşıları birbirine çok benziyor. İkisi de fayda ve yan etkileri sebebiyle tartışılıyor. Bu aşılar aslında koronavirüse karşı antikor oluşturmak için bilinen grip ve yaygın soğuk algınlığının neden olan nezle bir adenovirüs içeriyor. Sahi bu Covid nezle grip türü bir şeyse neden bu kadar abartılıyor? Haberi görmüş olmalısınız. Bir düzine Avrupa Birliği ülkesi AstraZeneca, Oxford aşısının kullanımını durdurdu ya da belirli yaş gruplarının altına uygulanmasını yasakladı. Örneğin İngiltere 30 yaş altına, Hollanda ise 60 yaş altındakilere bu aşının yapılmayacağını bildirdi. Bu işler böyle işte. Biz Covid, Starlink 5G çip konusunu aylardır anlatmaya çalışıyoruz. Yargıya gittik, yargı BTK'ya soruyor. BTK bu işleri örgütleyen kuruluşlar ve şirketlerin yönlendirdiği bir takım bilim adamlarının raporlarını mahkemeye sunuyor. Biz yerli ve milli adamların makalelerini sunuyoruz ama kabul gören onlarınki. Tabii o zaman da Huawei'yi kendilerinden yana tavır koyan bilim adamları ve bürokratlarının şahsında Türkiye'ye övgüler diziyor.
Ahmet Rasim Küçükusta geçen gün şu anda özellikle İngiliz mutasyonu denen varyant vakaların %85'ini oluşturduğuna göre artık Covid-19 dönemi kapanmış demektir. Hoş geldin Covid-20 diye yazdı. Artık işin suyu çıktı. Aşılarında, ilaçların da, gıdaların da birkaç şirketin elinde olduğunun farkında mısınız sorusu cevabını arıyor ama cevap yok. Çin Hastalık Kontrol Merkezleri Direktörü Gao Fu'nun Sinovac aşısı açıklamaları üzerine başlayan tartışmalar karşısında bizimkiler Sinovac'ı savunuyor, PCR'ı savundukları gibi. Yahu PCR'ı yapan savunmuyor, size ne oluyor? Profesör Doktor Serap Şimşek Yavuz diyor ki en başından beri faz 1-2 aşamasından beri SARS koronavirüsü aşısının antikor seviyelerini biliyorduk. Tabii ki mRNA'ya göre daha düşük seviyelerde antikor oluşturduğunu biliyoruz. Bu gizli bir bilgi değil. Şu anda Covid için en ideal aşı hangisi sorusunun cevabı henüz verilmiş değil. Ama aşılamaya devam. Aşılama sonrası olay ülke genelinde patladı. Bakan bunu söyledikten sonra aşılama sonrası elde edilen başarıları saya saya bitiremiyor. Yoğun bakımlardaki doluluk oranı önceki yıllara göre daha düşük. Ama Covid patladı yaygarası her yerde. Ne oluyoruz? Nereye gidiyoruz? Bütün bu rakamları Devlet İstatistik Enstitüsü bölgesel çeşitliliklere göre, yaş, cinsiyet durumuna göre geçen yıllar ve dünya örnekleriyle kıyaslayarak açıklamasa olmaz mı? Bu açıklamalar kafaları daha fazla karıştırmaktan başka bir işe yaramıyor. Daha yazacak çok şey var ama neyse bugünlük de bu kadar. Selam ve dua ile.